altmış dakika devam ediyor. İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel yanımda. Hoş geldiniz İlker Bey.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bugün e, Türkiye'nin beş yüz e, sanayi kuruluşunun performansının e, yansıdığı bir gün oldu. Biraz burayı konuşarak başlayalım istiyorum. E, hem kompozisyonu nasıl buldunuz sıralama açısından? Tabii KOBİ'lerin listedeki yeri açısından, nereden nereye gelme, geldiği açısından ve tabii e, karlılıklar açısından liste bize bu sene ne söylüyor?
Evet, ben de rapora baktım. Bugün Sayın Başkan da açıkladı. Evet, yani aslında mikro küçük işletmelerle orta ve büyük işletmelerin aslında aynı paralelde gittiğini söyleyebiliriz. Biz tabii biraz daha küçük işletmeler olarak konuşayım. Başkanın saptamaları ya da raporun saptamaları doğru. Biz hep şunu söylüyorduk zaten. Özellikle pandemi döneminden sonraki çok ciddi anlamdaki bir durgunlukla karşı karşıyayız. Ne zamandan beri? İşte iki bin yirmi üç Haziran'da bu orta vadeli program başlamıştı. Ama biz bunun ilk etkilerini iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden sonra yaşamaya başladık. Talep tarafında çok ciddi anlamda bir durgunlukla karşılaştık. Ne kadardı bu durgunluk? Geçmiş yıllara baktığımız zaman yüzde otuz, yüzde kırklara varan bir talep düşüklüğüyle karşı karşıya kaldık. Bu raporda da vardı bugün. Üretimden satışlarda bütün büyük işte ilk beş yüzde bile çok ciddi anlamda düşüşler söz konusu. E, diğer taraftan işte karlılık, ben hep aynı şeyi söylüyordum. E, karlılık orada altı nokta ikilerden yani on yıllık ortalamalar çok düşmüş e, baktığınız zaman. altı nokta iki işte hatta yüzde ikilere kadar bazı durumlarda düşmüş ve finansman giderlerinin toplam bilançolar içerisindeki ağırlığının inanılmaz derece arttığı. Bu tamamıyla büyük, e, mikro ve küçük işletmelerde de aynı. Özellikle de iki bin yirmi beşe başladığımız zaman bile çok ciddi anlamda zorlanmaya başladık. Çünkü işletme sermayesi anlamında artık zorlanmaya başladık. Bu ne demek oluyor? Siz operasyonel maliyetlerimizi, yani günlük giderlerimizi karşılayamayacak pozisyonda ve üretimi kısıp kapasiteyi düşürüp işte istihdamı azaltıcı tarafa geçme durumuna kaldık. İşte bu süreci nasıl atlatırız? Onunla ilgili biz işte her zaman neyi söyledik? Ben sizin programlarda da paylaştım bunu zaman zaman. Haziran'dan beri bunu söylüyorum. Can suyu olabilecek bize bir e, ufak da olsa bir <laughs> kredi lazımdı. Söyleye söyleye.
Geldi sanırım.
Evet evet. E, Sayın Cumhurbaşkanımız da işte Hazine ve Maliye Bakanlığı açıklandı. İşte on yedi buçuk milyar e, gibi bir e, T L e, bir e, kredi öngörüldü. Tabii bu beklentilerimizi e, otuz milyar, yirmi beş milyar, on yedi buçuğu işletme sermayesi, yedi buçuk milyarı yatırım.
otuz milyar değil mi? Ha, yirmi beş anladım. İşletme sermayesi, yedi buçuğu yatırım. Evet.
Yatırım. E, biz tabii on yedi buçukluk tarafta biraz ilgileniyoruz. Çünkü çok fazla yatırım.
Doğru. Siz işletme sermayesinden az önce dert yanıyordunuz.
Evet, evet, ben özellikle onu vurguluyorum. Evet, e, dolayısıyla da bir can suyu olacaktır. E, çünkü dediğim gibi e, normal işletmelerin artık yaşam sürelerini biraz uzatmamız lazım. Çünkü son veriler bile şu an işte TOBB'a yine baktım verilerine. Özellikle de Nisan'da yüzde kırka yakın yıllık bazda kapanan işletme sayısı var. Aylık bazda yüzde otuz üç buçuk. Açılan şirket sayısı yüzde on üçe yakın düşüş var. Yani bunlar son bir iki yıldır ve hep aşağı yönlü devam ediyor. Yani olumsuz rakamlar. P M I'ler işte bugün başkan da açıkladı. Son iki yıla yakın çok ciddi anlamda ya eşik değere çok yakın ya da eşik değerin altında gidiyoruz. Yani üretim süreçlerinde yavaşladığı, Ve artık sistemin artık zorlandığı bir dönem yaşıyoruz maalesef.
Ne kadar bir e, alan açar bu K G F düzenlemesi, bu miktar?
Efendim şöyle, eğer biz bize şöyle bir şey sorulmuştu. Hatta biz bankalarla da bunu görüştük. Bankalar bazında ya da şube bazında aslında çok büyük limitler tanımlanamayacak maalesef. Ama biz şunu da dile getirdik. Dedik ki birkaç firmaya bunun içinden bile büyük olmaktansa on on beş firmaya daha ufak rakamların olması iş talebi biraz hafif de olsa hareketlendirebilir, bir çarpan etkisi yaratabilir. Çünkü şu an açıkça şunu söyleyebiliriz. Birikmiş işletmelerin, özellikle de mikro ve küçük işletmelerin maalesef birikmiş borçları var. Bu enerji maliyetleriyle alakalı olabilir, personel maliyeti olabilir, ufak tefek ham maddeler olabilir. Bunların çözülmesi için, üretimin biraz daha devam edebilmesi için bunu şart olarak görüyoruz şu an maalesef.
Bu hani tahsilatlarda yaşanan sıkıntı dolayısıyla hani nakit akışındaki e, bozulmalar e, noktasında hem şu an durum ne, hem de orada da bir miktarda olsa bir e, düzelme bekler misiniz e, hedef kitlede, şirketler bazında?
Ee, bozulma çok ciddi anlamda bozulma var. Bizim alacaklarımızın süreleri inanılmaz derecede uzamış durumda. Ee, bir de tabii e, şu an sadece halka açık şirketlerin ya da büyük şirketlerin konkordato ya da iflas süreçlerini duyuyoruz. Ama daha aşağılarda çok ciddi anlamda devirler, e, kapanan işletme sayıları çok daha fazla. Dolayısıyla bunlarla alakalı olarak şüpheli ticari alacağı atılan çok ciddi anlamda bir alacak bakiyesi var işletmelerin üzerinde. Bu süreçte bir can suyu olacaktır ama kısa dönemli olacaktır. Bunun arkasından hemen farklı şekillerde, farklı yollarla yine birkaç desteğe ihtiyacımız var sanki.
Hmm. E, tabii yani çok onun hızla gelmesi biraz e, yani içinde bulunduğumuz e, iş, işleyen programın e, devamlılığı açısından da ne kadar hızlı olabilir onu bilemiyorum ama şunu sorarak devam edeyim. E, bir yandan da şimdi e, bugün Vahap Bey'le de günden kalanlarda onu konuştuk. Sizinle de konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bu moral motivasyon kaybı noktasında ve hani işletmelerin e, işlerini küçültme e, yoluna gitmeleri, işte e, yatırım iştahlarının e, azalması, hani üretimden artık hani üretimde kalmayı sorgulamaları gibi temalardan bahsettiğinizi hatırlıyorum daha önceki konuşmalarımızda.
Kesinlikle. Evet.
O iklim aynı şekilde devam ediyor mu?
Maalesef devam ediyor. Ee, yine birkaç bugün hem üyelerimle de görüştüm, birkaç dışarıdan da farklı firmalarla görüştüm. Maalesef yüzde elliye yakın istihdamda azaltmaya gidiyorlar. Önümüzdeki dönem için söylüyorum bunu. Ee, bu tabii üretim kapasitesinin de düştüğünü, hatta gelen siparişleri maalesef almak istemediklerini ya da işte farklı taraflara yönlendirildiğini söylüyorlar. Şimdi e, daha önce de bundan bahsettim. Biz dezenflasyon sürecinde talep tarafıyla alakalı bir program yürütüyoruz ve bu da en fazla reel sektörle hane halkını Yani sonuçta etkiliyor. Hı hı. Ama bir süre sonra eğer böyle devam ederse emin olun arz tarafıyla kaynaklı bir enflasyonda yaşamak durumunda kalacağız. Çünkü herkesin zaten ortalama birim maliyetleri inanılmaz derecede artmış durumda. Artan birim maliyetleri nihai ürün fiyatlarına yansıtamadığımız için herkes maliyetine ya da maliyetin altında mal satmaya başladı piyasada. Dolayısıyla da bu sürdürülebilir bir süreç değil. Yani dolayısıyla da buradan nasıl bir sonuç çıkaracağız? Biz eğer önümüzdeki dönemde hakikaten tabii ki bu K G F falan çok palyatif, geçici bir çözüm olabilir ama yine de yine de işletmelerin bir nefes alması için bir e, belki de bir can suyu olacaktır.
E, bu özellikle istihdam kaybı noktasında hangi sektörlerde e, artarak devam etmesini bekliyorsunuz? Az önce telaffuz ettiğiniz oran ağırlıkla neresi için geçerli?
Sanayi sektörü, imalat sektöründe çok ciddi anlamda bir kan kaybı olduğunu biliyorum. E, bu reel sektörün temsilcileriyle de konuştuğum zaman e, dediğim gibi bu mevduat faizleri bu kadar yüksekken, e, yani işletmenin, üretmenin bu kadar zor olduğu bir dönemde alternatif kazanç kaynakları bu kadar yüksekken hem reel sektörün temsilcileri zaten artık üretmenin çok zor olduğuna inanıyor. Hem de diğer taraftan istihdam tarafına baktığın zaman hakikaten operasyonel maliyetler içerisinde ciddi bir yük oluşturduğu için ilk o taraftan başlıyorlar ki bugün işte bu hafta başında çok büyük şirketlerden ciddi anlamda istihdam azaltmasıyla alakalı şeyler geldi. Tabii biz bunu şundan dolayı söylüyorum. Bu büyük şirketlerin istihdamının azaltılması bir referans olmasın, olmamalı. Eğer bu referans olursa önümüzdeki dönemde çok ciddi anlamda farklı sektörlerden farklı anlamda da bunu eğer referans gösterip işte zaten bu büyük şirketler de çıkartıyor e, maliyetlerini kontrol altına almak amacıyla bu önümüzdeki dönemde istihdama olumsuz yansıyabilir. Üretime de olumsuz yansıyabilir.
Yani büyük şirketler nezdinde mi yoksa büyük şirketlerin KOBİ'lere ve geri kalanına, anladım.
KOBİ'lere yansıması olur. Çünkü herkes şunu diyebilir. Yani bakın işte bu bile personel azaltıyor.
O böyle yapıyorsa ben ne yapayım?
Biz ben de yaparım gibisine gidebilir.
Hı. Anladım. Peki şimdi biraz e, talep tarafını konuşalım. Hem iç talep hem ihracat e, tarafı. Yani iç talep zaten daha önce de konuşmuştuk. Hani zayıf gidiyor demiştiniz. O temanın e, ne vadede mesela farklılaşmasını beklersiniz?
Efendim ben tamamıyla enflasyon bu orta vadeli programın somut sonuçlarının ve özellikle de hane halkıyla reel sektörün bu enflasyonla ilgili rakamların düşeceğine inandığı zaman olarak ben bu dönemi görüyorum açıkçası. Çünkü evet bugün biz işte enflasyon enflasyon raporunda yirmi dört bandını söyledi. yirmi dört yirmi dokuz bandını. Evet, eğer umarız bu eğer öyle gerçekleşirse hakikaten somut anlamda enflasyon aşağı yönlü gittiğini, eğer hane halkının da bunu satın aldığını ve reel sektörün satın aldığını görürsek biraz insanların motivasyon anlamında daha iyi bir sürece başlayacaktır. Ben ancak o zaman görüyorum. Yani herkes şu an enflasyonla ilgili somut sonuçların piyasaya ve hane halkına yansımasını bekliyor bence.
Hı. E, peki ihracat tarafında, e, orada da yeni ihracat siparişleri tarafında yine İ S O'nun son e, raporunda, endeksinde e, daralma vardı.
Yani ne kadar daha böyle gidecek gibi duruyor şu anki işte gelen taleplere, iletişime baktığınızda?
Efendim tabii her ne kadar bu küresel ticaretle alakalı, bu tarifelerle alakalı somut olarak Türkiye'yi belki etkileyen bir şey olmasa da genel anlamda Çin'in aşırı derecede agresif tutumu, özellikle de Amerika'dan çıkışıyla alakalı hem Avrupa'ya hem bizim sattığımız pazarlara bunu hissetmeye başladık. Biz zaten bu yılın başından beri beklediğimiz yeni siparişler de çok düşüktü. Zaman zaman rakamlar bazı mesela Mart'ta iyi çıkmasına rağmen Nisan'da bir anda tekrar çok düşüyor. Şubat kötüydü. Dolayısıyla da çok parçalı bir dönem yaşıyoruz. Ama genel tabloya baktığımız zaman, ben sektörler bazında baktığım zaman çok bir iki sektörün dışında genel ihracatımızın çok iyimser olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Rakamlar da zaten bunu yansıtıyor. Çünkü yeni siparişlerle alakalı bizim ortalama üç ya da altı ay önce biz e, siparişleri alıyoruz. Bugün ben gıda sektöründeyim. Hı. En az etkilenen gıda olmasına rağmen benim konuştuğum çoğu işletmelerde yeni dönem için herhangi bir siparişle alakalı çok ciddi şekilde azalmalar var maalesef.
Gıda tarafı iyi gidiyordu oysa ki.
İyi gidiyor, iyi gidiyor ama önümüzdeki dönemlerle de orada da bir azalma olacaktır.
Ne kadar bir azalma öngörüyorsunuz?
Yani tam rakam olarak teknik bir bilgiye sahip değilim ama konuştuğum sektör içerisinde, çünkü ben hani biraz daha şekerleme, işte çikolata o, ta, o taraftayım.
Hı hı.
E, o duyduğum kadarıyla o beklenen siparişlerin e, maalesef şu an bize gelmediği. Yani maliyet kaynaklı biz maliyetlerimizle şu an o, o rakamları yakalayamadığımız yönünde.
Yine Avrupa tarafından beklenen siparişlerin gelmemesi.
Kesinlikle. Evet evet Avrupa tarafından, Amerika tarafından, o taraftan.
Peki yani farklı pazar hedefleri e, noktasında bir yaklaşım var mı? Hani bu tarafta işler böyle giderken kompanse etmesi açısından.
Yani ben hani ihracatçı, hepimiz ihracat yapıyoruz ama ihracatın genel tablosuna baktığımız zaman yine ana ihracat pazarlarının Avrupa olduğunu genel olarak olsa çok az da olsa farklı bölgelere gidip farklı sektörlerde var ama hani gıda tarafına baktığım zaman, ben kendi sektörüme baktığım zaman özellikle de Avrupa, işte İngiltere, Amerika, Kanada ve biraz daha o, o taraflarda yoğunlaşmıştı.
E, orası öyle. Hı.
Son bir iki yıldan beri biraz tabii bizim hem Suudi Arabistan hem Birleşik Arap Emirlikleri o tarafa da tabii ihracatımızın arttığı görülüyor ama genel tablo yine Avrupa pazarı en fazla.
Yani Avrupa pazarını e, kompanse etmek için alternatif arayışına girilse dahi yani hem o süreç hem, hem sürenin uzaması, yani daha doğrusu o pazara girene kadar geçen sürenin de hesabı yapılıyor anladığım kadarıyla.
Hem hesabı yapılıyor hem de Zeynep Hanım, tabii maliyet işte, yani maliyet ve kur kaynaklı oradaki sıkıntılar. Yani çünkü bizim şu an operasyonel maliyetlerimiz, işte personel maliyeti olsun, finansman maliyeti olsun, bunları alt alta topladığınız zaman oradaki fiyatları tutturmamız geçmiş senelerdeki kadar kolay değil artık.
Peki sizin şimdi e, üyelerinizle sürekli temas halindesiniz. Mesela Neyin cevabını arıyorlar ya da şikayetler, yani daha doğrusu şöyle, en çok hangi sektörlerde, e, sektörlerle ilgili telefonunuz daha sık çalıyor?
Bizim şu an en fazla tekstille alakalı üyeler daha çok şu an sıkıntılı maalesef. Ama genel konu bence finansman şu an. Finansman maliyetinin çok yüksekliği genel anlamda, hani K G F'den önceki şu an biz kamu bankalarından elli dört elli beş ile özel bankalardan altmış ile kullanıyoruz. Bir de genel kredi politikasıyla alakalı limit sınırlaması. Biz bankaya gidip gittiğimiz zaman banka bize diyor ki T L limitim yok, şu an kredi veremeyeceğim.
Ya çünkü aylık yüzde iki buçuk büyüme sınırı var orada.
Şimdi Yani bir milyon, yani çok basit bir rakam söyleyeyim. bir milyon kredi için başvurduğunuz zaman bugün banka sizden yedi sekiz on milyon liralık evrak istiyor, çek istiyor veya işte kıymetli evrak istiyor. Bunlar büyük rakamlar yani.
İlker Bey, çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız, vakit ayırdığınız, sorularımızı yanıtladığınız için çok
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.